Evet sevgili dostlar, Ajans bin dokuz yüz üç YouTube kanalında derbinin ateşini yakıyoruz. Beşiktaş, Fenerbahçe deplasmanında. Fenerbahçe'nin sıcağı sıcağına ilk on biri belli oldu. Fenerbahçe kalede Berke, defansta yine üçlü çıkmış sanırım. Mehmet'le maç önünde konuştuk. Üçlü gibi gözüküyor. Kim Min-jae, Serdar Aziz, Szalai, Novak, Osayi, Samuel savunma hattıyla orta sahada Crespo, Zayt, Mesut Özil, ileride ise Rossi ve Berisha ilk on bir ile Fenerbahçe Beşiktaş'ın karşısına çıkacak. Beşiktaş'ın belli oldu galiba. Doğru mudur Mehmet? Beşiktaş'ın da ilk on biri belli oldu. Beşiktaş kalede Ersin, defansta Rosier, Necip, Vida, Rıdvan. Orta sahada Josef, Pjanic, Can. İleride ise Rachid Ghezzal, Larin ve Batshuayi ilk on bir ile Beşiktaş Fenerbahçe deplasmanına çıkıyor. Mehmet Emre, sıcağı sıcağına ilk on birler bize neyi sunuyor ve sana göre sürpriz var mı?
Herkese merhabalar öncelikle. <clears throat> Ben bir sürpriz görmedim. Beşiktaş'ın kadrosu beklediğimiz gibiydi. Ee, sadece Fenerbahçe kadrosunda acaba İrfan Can oyuna, e, yani İrfan Can on birde başlar ve Fenerbahçe dörtlü savunmayla başlar mı gibi bir soru işareti vardı ama Pereira yanıltmadı ve yine üçlü çıktı. Onun haricinde ben benim beklediğim bir sürpriz yoktu açıkçası.
Hı hı.
Beklenen on birler çıktı. Sadece hani Valencia'nın vesaire Fenerbahçe'de on bire girebilir mi? Ya da bizde stoper Serdar devam eder mi? Yerine Necip mi oynar, Wellington mu oynar vesaire gibi sorularımız vardı. Biz de Necip'i tercih etmişiz.
Evet.
Beşiktaş'taki tek sürpriz Necip diyebiliriz. Josef cezasından sonra geri döndü. Fenerbahçe'de de ben herhangi bir sürpriz göremiyorum açıkçası.
Evet, gördüğümüz gibi Beşiktaş'ın da ilk on biri belli oldu. Fenerbahçe'nin de ilk on biri belli oldu. Önemli bir derbi. Trabzonspor ne kadar arayı açmış olsa da Trabzonspor'un zaman zaman puan, puan kaybedeceğini düşünen e, otoriteler, otoriteler var. E, Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de Galatasaray'ın puan kaybettiği haftada bir şekilde puan veya puanlar almaya çalışacak. Her iki takım da üç puanı almak isteyecektir. Baktığımız zaman Beşiktaş son maçını güzel bir oyunla kazandı. Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanında kaybetti. Maçın şifreleri bize neyi veriyor? Şimdi baktığımız zaman Emre, Fenerbahçe üçlü başlayacak. Zaman zaman eleştiriden sonra bir ara Vitor Pereira dörtlüye döndü. Ama maç içerisinde yine değişkenlik gösteriyor. Yani şu an gözümüzü kapatıp maçı kafamızda oynadığımız zaman ilk on beş dakika, ilk yarı ve ikinci yarı özelinde bana bir maçı kafanda oynayıp izleyicilerimize anlatır mısın?
Ya benim düşüncem şu, e, üçlüye çıkan Fenerbahçe, ya önce şunu belirtmemiz gerekiyor sanırım. Beşiktaş'ın bir henüz deplasman oyunu olmaması, e, henüz sadece deplasmanlarda Antalyaspor'u yenebilmiş olması, deplasmanda ilk yarılarda sadece geçen haftaki iki hafta önceki Kasımpaşa maçında gol atabilmiş olması, Beşiktaş'ın bazı deplasman oyunu olmadığını çok açık ve net önümüze seriyor bu veriler.
Evet.
O yüzden de bugün baktığımız zaman ben biraz daha, e, temkinli bir Beşiktaş olacağını düşünüyorum. Yani benim bazı oyun, e, varyasyonlarım var. Nasıl olacağını merakla beklerken ben şöyle yapardım açıkçası. Kendimce söyleyeyim. E, Batshuayi'nin bugün orta sahaya ne kadar destek vereceği Fenerbahçe'nin bu orta saha bolluğuyla olan on birinde biraz daha belirleyici olacaktır. E, Fenerbahçe'nin maçlarını izlediğimiz zaman işte zaman zaman Mesut Özil'in, Gustavo'nun yaptığı orta sahadaki pas hatalarını Beşiktaş'ın nasıl reaksiyon vereceği önemli. Ee, ben olsam stoperlere direkt basmadan biraz daha orta sahada bekleyerek en azından on beş yirmi dakika biraz da orta sahada kompakt kalarak, e, Fenerbahçe'yi durdurmayı, dizginlemeyi tercih ederdim ki orada yapacakları hatalarla da ki nitekim yavaş stoperlere Batshuayi'nin defans arasına atacağı koşularla skor yakalamaya çalışırdım.
Evet.
Ee, benim on birim ya maç başı planım bu şekilde olurdu.
Hı hı.
Biraz daha temkinli başlayabilirdim. Ee, ondan sonra tabii ki derbileri konuşuyoruz. Bir hakem faktörü olacaktır. Yani bu konuştuklarımız kesinlikle bir kırmızı karttan, bir penaltıdan vesaire. Ee, onları dışarıda bırakarak bağımsız söylüyoruz bunları.
Tabii bağımsız.
Ee, aslında on beş yirmi dakika belki iki takım da birbirini tartacaktır ama Fenerbahçe'nin üzerindeki baskıyla ve seyirci desteğiyle, e, çok daha hızlı başlayan taraf olacağını düşünüyorum. O yüzden Beşiktaş'ın o, o baskıya ilk on beş yirmi dakika geçen hafta Önder Hoca'nın da çok doğru dikkat çektiği gibi savunmada nasıl pozisyon alıp nasıl bekleyeceği bence çok çok önemli bir kriter olacak bu maçta. Bir haftada ne kadar çözüm üretti Önder Hoca bilemiyorum ama, e, orası aslında Beşiktaş'ın büyük sınavlardan bir tanesi. Bir diğeri de şu, e, Fenerbahçe'nin geçişleri seven bir takım olduğunu biliyoruz.
Evet.
Aslında biraz da stoperlerin hücuma katkı verememesinden dolayı da hani üç stoper oyununun da buna katkı sağladığını ve az adamla hızlı hücum yapmayı sevdiklerini biliyoruz. O yüzden de top Beşiktaş'tayken de Beşiktaş'ın bugün atakları ne kadar bitirdiği, hani bu atak bitirmekten beklentim sadece gol vesaire değil.
Hı hı.
Ee, yani o atağı sonlandırıp geçişe ne kadar izin vermediği de Beşiktaş adına belirleyici etkenlerden biri olacaktır bugün.
Ya şimdi Önder Hoca altyapıdan e, gelen bir teknik adam. E, geçen hafta iyi bir oyunla, iyi bir oyun demek belki doğru olmaz ama seksenden sonra inanılmaz bir oyunla Beşiktaş Kayserispor karşısında dört iki kazanmayı bildi. Ama baktığımız zaman hemen yani Serdar kesik yemiş. Bazı izleyicilerimiz de söylemiş. Sana göre doğru mu? Altyapıdan gelen bir teknik adamın da Serdar'ı kesip Necip'i koyması yani insanlarda biraz e, böyle serzenişler oldu desek doğru söylemiş oluruz herhalde. Ya, sence bu hamle nasıl bir hamle?
Ya orada muhtemelen hoca şeyde düşünmüş olabilir. Şimdi Fenerbahçe'nin santrfor hücum hattına baktığımız zaman hava toplarındaki tek etkili ismi neredeyse Serdar Dursun. E, bu maça Serdar Dursun'un başlamamış olması biraz daha, e, Berisha'nın gezici forvet olduğu için de biraz daha Berisha ile beraber ona eşlik edecek bir stoper arayışı da olmuş olabilir hocada.
Evet. Hı hı.
Ve şu açıdan da bakmamız lazım. Altyapıyı hepimizden daha iyi bilen bir hoca olduğu için de Serdar'ı neden kessin diye ben soramam aslında.
Evet.
Bu hadde değilim ben. O yüzden de hani bir de bu maçlar yüksek gerilimli maçlar, derbiye çıkıyorsunuz. Oralarda da biraz daha tecrübeden yana oyunu kullanmış olabilir hoca ki bence doğru da yapmış olabilir. Yani hava topu hakimiyetiyle değil de biraz daha çabuk bir stoperle çıkmayı tercih etmek benim açımdan da doğru bir tercih olarak bunu söyleyebilirim aslında.
Necip de zaten bana göre her ne kadar orta sahadan orta saha orijinal olarak çıkmış olsa da altyapıdan, yani stoperlerde stoper oynadığı zaman daha iyi oynuyor gibi geliyor bana.
Serdar Dursun'un olmadığı pozisyonda.
Ee, stoper olarak Necip'i değerlendirmek artık daha mantıklı gibi duruyor. Peki şimdi Beşiktaş'ın teknik adamı belli değil. Bir, bir müddet daha Önder Karaveli ile devam edileceği söylendi. Ama e, Vitor Pereira, Vitor Pereira da çalkantılı şekilde devam ediyor. Bence bu maç her iki teknik adamın da geleceğini belirleyecek. Önder Hoca kazanırsa belki müddet daha devam, devam edebilir ve Vitor, Vitor Pereira yollara ayrılabilir. Fenerbahçe kazanırsa Önder Hoca tamam, teşekkür ediyoruz. Ee, Beşiktaş'ın yeni teknik adamı ee, artık kim olacaksa Şenol Güneş, Bruno bilmiyoruz. Ee, sana göre bu maçta e, maç sonunda bir teknik adam gider mi? Ve bunun üzerinde şu soruyu sormak istiyorum. Beşiktaş sezon sonuna kadar Önder Hoca'yla devam etmeli mi? Teknik adamda değişikliği olacaksa da e, sana göre kim olmalı?
Ya öncelikle maçı Önder Hoca kazanırsa ben sorgusuz sualsiz devam edeceğini düşünüyorum. Ya da e, iyi oyunla alınacak bir beraberlikle dahi Önder Hoca'nın ben yola devam edeceğini düşünüyorum. E, puan kaybından ziyade nasıl bir oyun görüldüğü de aslında hamleleriyle beraber bir bize yol sunacaktır.
Evet.
Ben Önder Hoca'yı geçen hafta burada bana sorduğunda Larin'in oyundan çıkışından bir alarak konuşmuştum ama sonrasında verdiği röportajı e, maç sonu toplantısında dinleyince yani mükemmel tespitler yaptığını gördüm.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Ki Beşiktaş'taki sorunların bir kısmı da buydu.
Evet.
Tespit yapılamıyordu ki Sergen Yalçın sorunu ben de çözemiyorum derken Önder Hoca'nın tespitleri çok yerindeydi. Savunmada pozisyon alma vesaire konularına çok sık değindi. Ee, oradaki Hikmet Hoca'nın salvosunu da iyi savuşturdu aslında.
Hı hı.
Ee, o yüzden de ben Önder Hoca'yla burada alınacak e, galibiyetle beraber devam edileceğini düşünüyorum.
Evet.
Ha devam edilmezse de bunun ihtimali biraz daha zayıfladı. Ee, muhtemelen yabancı hocadan vazgeçilip bir Türk hoca gelecektir ki ben yabancıya ya da Önder Hoca'ya daha sıcağım şu aşamada. Ya bu maçtan sonra bunu konuşmak
Sen Daniel Farke yani o yöndeydi herhalde oyun.
Farke'ye ben Farke'ye daha sıcağım. Tedesco olsaydı tadından yenmezdi. Farke'ye çok daha sıcak sıcaktım. O da olmadı.
Ama hiçbiri olmadı galiba.
Hiçbiri olmadı. Yine muhtemelen Bruno da olmadı. Maç sonra maçtan sonra bunları söyledi.
Evet.
Ben Önder Hoca ile devam ederim derdim ki burada Şafak Malatya'nın söylediği gibi yani bir Önder Karaveli'nin Portekizlisini getirmek şu e, maddi ekonomik durumda ne kadar mantıklı? Madem böyle bir planımız var, Önder Hoca ile devam edelim.
Kesinlikle.
Gerekirse Önder Hoca'nın yanına daha tecrübeli, daha ikinci adam olabilecek birini daha getirelim. Beraber yönetsinler, beraber devam etsinler.
Hı hı.
Bunları görmemiz lazım. Tek sıkıntım Önder Hoca as- hakkında aslında e, sadece o Larin'in o yaptığı şeyleri bir gün sonra Batshuayi, bir gün sonra daha Pjanic gibi daha kariyerli oyuncular yapmayı deneyebilirler. E, çünkü orada Larin'in Sergen Yalçın olsa evet aynen.
Evet. Oyundan çıkarken yaptığı hareketlerden bahsediyorsun herhalde. Ama orada tribünlerin bir tepkisi oldu.
Aynen öyle.
Larin'in de e, üzüntüsü o sebepten olmuş olabilir. Bana göre doğru bir değişiklikti ve maçı getirdi.
Evet, çok doğru bir değişiklik.
Şimdi e, Önder Karaveli'yi konuştuk, Vitor Pereira'yı konuştuk. Baktığımız zaman yani hafta içinde de Beşiktaş Bruno elli bin euro, üç yüz elli bin euro mu belli değildi. Bruno'ya ben çok sıcak değildim açıkçası. Şimdi onu kendi aramızda da konuştuğumuz zaman yoldan geçen birisine sorsak, Bruno'yu göstersek kimse tanımaz. Ben böyle Beşiktaş'ın marka değerine yakışan bir teknik adam olduğunu düşünmüyorum. Zaten çok sıcak değildim. Bu soru özelinde sana soracağım ve ondan sonra ekleyeceğim bir şey yoksa programımızı bitirelim. Marka, marka yönünden büyük kulüplere böyle no name tabiri caizse isimlerin gelmesine ben karşıyım. Türk olmadığı sürece. Ee, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Ben Farke'ye açıkçası hiç sıcak değildim. Özür dilerim. Bruno hiç sıcak değildim. Farke bildiğimiz bir isimdi. Farke olabilirdi. Ama sadece Farke ve Bruno'dan ziyade diyelim ki İngiltere'den James geldi. İnanılmaz bir teknik adam. Ee, altyapılarda inanılmaz işler yapmış. Sence böyle teknik adamların bizim büyük kulüplerimizde yer almasına ne kadar doğru bakıyorsun sen?
Ya önümüzde aslında bir Vitor Pereira gerçeği de var. Fenerbahçe bunu iki kez denedi. Ee, çok başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Ee, ama hani şu kafadan da ben çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi önceden bir Şampiyonlar Ligi havucumuz vardı. Artık o havuç ortadan kalktı. Artık o gelirleri oyuncu satışından, oyuncu pazarlamadan, oyuncu piyasasından elde etmek zorunda kalacağız.
Evet.
O yüzden de bazı denemeler yapmak zorundayız. Yapmalıyız da bence.
Evet.
Ee, ya Önder Hoca'yı görene kadar ben biraz daha yabancı hoca gelsin taraftarıydım. Çünkü gerçekten hani Şumudica'nın e, ya Şumudica'nın fark yarattığı ligde önceden İtalya'da sadece kaleciyle oyundan çıkışı, defans oyundan çıkışı çalışan Farioli'nin e, fark yarattığı bir ligde yabancı herhangi bir hocanın çok fazla fark yaratabileceğini ben düşünüyorum.
Hı hı.
Yani Vitor Pereira'yı bunun biraz dışında bırakabiliriz. Çünkü çok didaktik bakıyor olaya. At gözlüğüyle bakmaya çalışıyor o yüzden. Ee, o yüzden ben biraz daha yabancıya teknik taktik bilgisi fazla olan, no name olup olmaması benim için hiç önemli değil.
Anladım.
Ee, o yüzden de biraz hani şu kafadan çıkmalıyız.
Hı hı.
Biz Beşiktaş'ız, bize yakışan bir hoca dediğimiz anda hani artık bu hocaların da e, ne kadar para isteyeceği ki ekonomik durumda belliyken hani biraz da o yüzden de e, biraz daha no name isimlere yönelinmiştir diye düşünüyorum ben.
Evet. Hı hı. Teşekkür ediyorum. Son olarak e, sana göre maç nasıl sonuçlanır?
Ben Ya aslında Beşiktaş'ın nasıl çalıştığı bu maça, çünkü Fenerbahçe yine Önder Hoca'nın da dediği gibi çok standart bir oyun, oyunu var. Beşiktaş'ın buna nasıl hazırlandığı, nasıl reaksiyon göstereceği çok önemli. Bir de hamleyi Fenerbahçe'ye yaptırmak zorunda olduğum bir maç.
Evet.
Çünkü baskı onların üstünde. Bu baskıyla ne kadar hamle yaparsa, e, o kadar zorlanacaktır ki Beşiktaş'ın yedek kulübesine baktığımız zaman da aslında Oğuzhan ve, e, Güven'den başka hücumsal yönde oyunu değiştirebilecek ki Oğuzhan'a ne kadar sayabiliriz.
Evet.
Geçen haftadan sonra biraz daha dilimize dolandı ama Güven haricinde çok da oyuna ofansif yönde etki edebileceğim bir oyunun yok.
Hı hı.
O yüzden geri düşmemek bu maçın kilit noktalarından biri olacaktır.
Evet.
Umarım, e, daha iyi bir oyunla, daha, e, el ayağı düzgün bir rakip analizi yapılmıştır ve el ayağı düzgün bir deplasman oyunuyla biz bu maçtan istediğimiz sonucu alırız diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bir deplasman oyunu görmemiz lazım. En azından bir yirmi dakika bir bakmamız lazım takıma.
Ben de Önder Karaveli'nin şu an iyi hissediyorum. Beşiktaş'la bu beraberlik e, benim adıma çok güzel demiş. Ben de Önder Karaveli adına e, Beşiktaş'ın oyunundan umutluyum. Geçen haftadan bazı dersler çıkartmıştır. E, o yüzden bu hafta Beşiktaş'ı da iyi hazırlamıştır.
Umarım.
E, kısa sürede Batshuayi mesela bir video yapıp Batshuayi motive edebiliyor. E, o yüzden Önder Karaveli'den dolayı ben Beşiktaş'tan bugün e, biraz daha umutluyum ve Vitor Pereira'nın bugün son maçı olacağını düşünüyorum ben. Kazansa da kaybetse de berabere bitse de. Ama Beşiktaş'ın e, puan veya puanlar alacağını düşünüyorum Kadıköy'den. Ee, Emre çok teşekkür ediyorum bana eşlik ettiğiniz için. Çok güzel bir programdı.
Ben teşekkür ederim.
Maç sonunda da e, güzel bir oyunla Beşiktaş'ın e, güzel analizlerle beraber oluruz umarım.
Evet.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Umarım.
E, bizleri takip etmeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere maç sonunda. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.